Merhaba, 19-25 Mayıs haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Balık, Koç ve Boğa burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 19 Mayıs 2025 Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Öğlene doğru Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Mars'ın karşısındaki Ay transiti sinirlilik, dürtüsellik ve duygusal değişkenlik getirir. Normalde görmezden gelebileceğiniz küçük sıkıntılar sizi çabuk sinirlenen, öfkeli veya agresif biri haline getirebilir. Öğleden sonra Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Ayın Merkür'le karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir. Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü önemsemezsiniz. 20 Mayıs 2025 sabah Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. Öğlene doğru Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare transiti hızlı ruh hali değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Öğleden sonra Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu 12. ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekebilirsiniz. Rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir gün olacak. Saat 21.56'da Güneş İkizler Burcu'na <clears throat> geçiş yapıyor. Güneş burada 21 Haziran'a kadar seyahat edecek. İkizler Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Güneş'in bu seyahatinde İkizler Burcu'yla ilişkili özelliklerin daha belirgin hale gelmesini bekleyebilirsiniz. Konunun detaylarını çektiğim özel videodan izleyebilirsiniz. 22 Mayıs 2025 sabah Venüs Mars ile üçgen açı yapıyor. Venüs Mars üçgen transiti sosyal temas ve eğlence arzunuzu artırır. Bu flört etmek için en iyi transitlerden biridir. Çünkü daha yumuşak, sevgi dolu tarafınız çiğ cinsel arzunuzu dengeler. Öğlen Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter kare transiti genel bir refah hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanacaktır. Ancak dikkatsizlik, öngörü eksikliği, kararsızlık, değişkenlik, savurganlık ve gösterişe neden olabilir. Akşama doğru Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Ayın Satürn'le kavuşumu sizi mantıklı, gerçekçi, nostaljik ve kasvetli yapar. Sevdiklerinize, özellikle aile üyelerine, çocuklara, kadınlara ve size bağımlı olanlara karşı daha sorumlu hissetmenizi sağlar. Akşam Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Ay Koç burcundayken yeni bir başlangıç yapmak için güçlü bir arzuyla motive olursunuz. Yeni bir şeye başlama içgüdüsü ve bunu yapmak için gereken cesarete de sahip hissedersiniz. Gece Ay Neptün'le kavuşum yapıyor. Ay Neptün kavuşumu sizi duygusal olarak hassas, hayal gücü kuvvetli, daha kolay etkilenebilir ve kafanızın karışması muhtemel hale getirir. 23 Mayıs 2025 gece Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. 24 Mayıs 2025 günün ilk saatlerinde Ay Venüs ile kavuşum yapıyor. Ayın Venüs'le kavuşum transiti hayatınıza huzur ve uyum getiriyor. Duygusal, şefkatli ve sevgi dolu hissedeceksiniz. Sevdiklerinizle rahatlamak veya arkadaşlarınızla eğlenmek için harika bir zaman olacaktır. Akşama doğru Güneş Plüton ile üçgen açı yapıyor. Güneş Plüton üçgen geçişi yoğun ve derin deneyimler getirir. Bu süreçte ilgilendiğiniz her ne olursa olsun konuyu tam olarak anlamak için iç işleyişinizi araştırmaya ve incelemeye yönlendireceksiniz. Akşam Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Ay Boğa burcundayken duygusal düzeyde huzurlu ve istikrarlı olma hissi ön plana çıkar. İstikrar ve kalıcılık derin bir duygusal ihtiyacı tatmin eder. 25 Mayıs 2025 erken saatlerde Merkür Uranüs'le kavuşum yapıyor olacak. Merkür'ün Uranüs'le kavuşum yaptığı transit düşünce gücünüzü harekete geçirerek etkileşimlerinize ve günlük rutinlerinize heyecan katıyor. Ardından da Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara da yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkartmak iyileştirici olacaktır.
6.36'da Satürn Koç burcuna geçiş yapıyor. Satürn'ün 25 Mayıs'ta Koç burcuna girmesi bu yeni arazi üzerinde topraklayıcı bir etki sunarak büyümeniz gereken alanlara işaret ederek bizi daha sorumlu olmaya itiyor. Koç burcundaki Satürn yaratıcı misyonlarımıza bağlı kalarak gücümüzü kullanmamız için bizi teşvik ederken çok fevri, kaotik veya bencil olduğumuzda da bize bir tokat atarak kendimize gelmemizi sağlayacaktır. Konunun detaylarını bu konuda çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan veya çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'a şimdi hype diye bir şey eklenmiş. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamız ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlamış olursunuz. Katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.